Peki efendim, şimdi Hande Erçel, Hakan Sabancı evliliklerinde ikinci yılı doldurdu. Allah'ım.
İlişkilerinde.
Yani acaba evleniyorlar mı? Çünkü bir prova yapmışlar.
Allah söyletti.
Hakan'ın evine tadilata girmişler birlikte. Mutfağa da girmişler, yemek de yapmışlar.
Oo.
Geliyor geliyor evlilik geliyor.
Gelmekte olan.
Hakan'a bak sen.
İlişkilerinde 2 yılı geride bırakan ünlü çiftten evlilik sinyalleri geliyor. Hakan Sabancı Boğaz'daki dairesinde tadilata başladı. Aşkları dolu dizgin devam eden ikili mutfağa girdi. Bir heves dediler, aile veto eder dediler, ayrılmaları çok uzun sürmez dediler. Son yılların en çok konuşulan çiftlerinden Hande Erçel ve Hakan Sabancı geçtiğimiz günlerde birlikteliklerinin ikinci yılını kutladı. Hande Erçel birlikte çekildikleri fotoğrafları "Dansımız başlayalı 2 yıl oldu, benimle olduğun için minnettarım oyun arkadaşım" notuyla paylaştı. 2 hafta önce Hande Erçel'in 31. yaş gününü Mısır'da kutlayan çift paylaşımlarıyla adından söz ettirdi. Hakan Sabancı'nın Hande Erçel'e romantik jestleri sosyal medyada çok konuşuldu. Kısa süren tatilin ardından İstanbul'a dönen çiftin mutluluğu yüzünden okundu.
Hande Hanım, doğum gününüz kutlu olsun. Gazeteciler olarak doğum gününüzü kutlamaya geldik buraya kadar. <laughs> Çok iyi.
Teşekkür ederim. Ay, ne yapacağım bilemedim.
En son kutlama bizden olsun dedik. Doğum gününüz kutlu olsun.
Nice yaşlarınız olsun.
Bir daha.
Hem Mısır'daki paylaşımları hem de havalimanında görüntülerinin ardından Hakan Sabancı'daki değişim dikkatlerden kaçmadı.
Teşekkürler, çok düşüncelisiniz. Aman abi dikkat edin de.
Ama arkana dikkat edin.
Çok sağ olun ya.
Biz çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Çok naziksiniz. Teşekkürler.
Fotoğraf çekilmek istiyorlar size hayranlarınız ama.
Hakan abi nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun siz.
Hadi kolay gelsin. İyi akşamlar.
Sağ olun Hakan abi. İyi akşamlar.
Çapkınlığıyla tanınan Hakan Sabancı'nın Hande Erçel'e bağlılığı ve yaşadığı dönüşüm sosyal medyada çok konuşuldu. Hande ve Hakan'dan evlilik provası. İlişkilerindeki değişim dikkatlerden kaçmayan çift önce mutfağa girdi. Birlikte sushi yapan ikilinin görüntüleri sosyal medyada çok beğenildi.
Hakan Sabancı tadilata başladı. Ünlü çiftten evlilik sinyali. Mutfakta başarılı bir sınav veren ikilinin evlilik hazırlıklarına başladıkları iddia edildi. Takvim gazetesinden Ufuk Özcan'ın haberinde Hakan Sabancı'nın Boğaz kıyısında bulunan Emirgan'daki dairesini tadilata soktuğu ileri sürüldü. 6 odalı dairenin ünlü mimar tarafından çiftin zevkine göre yeniden dekore edileceği öğrenildi. Evin tamamlanmasının ardından Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın önce nişan sonra da düğün hazırlıklarına başlayacağı konuşuluyor.
Evet, Hakan'ın Boğaz'daki yalısı tadilatta. Hande el atmış, sirkeli suyla yıka oraları abla.
Ya. <laughs>
Yani geçmişi sil. Hakan'ın geçmişini.
Şimdi orası bir yalı dairesi ve zamanda Aziz İzzet Paşa tarafından yapılmış bir yalı dairesi. Burası Hakan'ın satın aldığı bir ev değil, burası kiralık bir yer. Şimdi bana kiralık bir evin böyle çok hani böyle detaylı bir dekorasyona gireceği veya tadilata gireceği ne kadar mantıklı değil. Ama küçük dokunuşlar, küçük makyajlar olabilir. Çünkü Hande orayı çok seviyor. Orada bulunmayı, orada yaşam sürmeyi çok seviyor. O yüzden de Hakan ufak tefek dokunuşlar yapmış olabilir. Yani bir hani böyle bir evlilik çanları falan değil veya evliliğe bir ön hazırlık diye değerlendirilmesin bu.
Hı. Ama
Kesinlikle değil.
Ben evlendireceğim onları.
şimdi
Daha o iş bir muammada yani.
birlikte yemek yapmak da ama o evre hani çiftler birlikte vakit geçirir ya ev ortamında falan, bu bir şeydir, ön hazırlıktır tabii sushi yapıyorlar birlikte falan.
Algı yaratma.
Hakan'ın da hiç böyle olduğu görülmemiş çünkü adam o kadar alemci ki hep alemde görüntüleri var. O yalıda Allah dili olsa da konuşsa o eski kız arkadaşların, değil mi? Anlatamıyorlar. Birkaç tanesi hala konuşuyor.
Ya
Neydi o? Aygün müydü? Bir tanesi vardı. Habire konuşuyor şimdi.
işte ne bileyim ben. Ya bir şey dikkatimi çekti de yani insan bir evde de sushi niye yapar?
Hande'nin arkasında.
Yap bir tencere yemeği, yap bir kuru fasulye pilav. Bu ne ya?
Hande kuru fasulye pilav yapacak.
E tabii canım. Anam babam usulü koy turşuyu önüne.
Yok artık ben. Soğanı da kır.
Ay canım çekti kız.
Soğanı da kır.
Cücüğünü de ye.
Cüce.
Ay canım çekti.
<laughs> Ya bu ne ya? Bu ne yani?
Düşünemiyorum bile ikisini bu şekilde.
Bu ne? Yani o da yok ben sushi yersem dışarıda yerim. Bir tencere yemeği bekler.
Adam sushi seviyor belki.
Adam, erkek adam tencere yemeği bekler.
Ha.
Mis gibi böyle fırından çıkmış etleri bekler.
Tabii. Kokacak o mis.
Bu ne sushi? Yok ya.
Soğan kokacak o tencere.
Tabii canım.
<laughs> O pişecek o yemek.
Ama sürekli bir etkinlik yapıyorlar, farkında mısınız? Yani etkinlikten etkinliğe, onu da yapalım, bunu da yapalım, şunu da yapalım derken elinizde
Ya evcilik oynuyorlar ya. Handeciğim
Söylüyorum arkadaşlar, yazın evleniyorlar.
etkinlik kalmadı yani.
Bakın en geç Ağustos sonuna kadar bu iş tamam.
diyorsun.
Bak hiç inanmayan bir insandım. Ama bu kez oldu.
Yok ya, onlar bu kadar hızlı evlenemezler.
Çünkü başka kimse de çekmez yani Hakan'ı da. Hakan çok zor bir adam.
Zaten kendisi söylemiş.
Gözü dışarıda bir adam. Ama Murat Dalkılıç gibi bir adamı idare eden Hande tabii ki idare eder.
Murat Dalkılıç'ın nesi varmış?
Aa, dünyanın en zor adamı.
Aa! Kim dedi?
Merve Boluğur nasıl bu hale geldi bir Bir bakın.
Hiç alakası yok. O Merve Boluğur'un kendi psikopatlığıydı.
Hayır. Murat Dalkılıç hiç geçinilecek bir adam değil.
Kabul etmiyorum. Hiç kabul etmiyorum.
Gözümle Kıbrıs'ta o Hande'ye nasıl davrandığını gördükten sonra o adamın notunu verdim.
Hiç kabul etmiyorum.
Hayır.
Biraz da çapkındır Murat.
Hayır, çapkını geç, çok kötü davranıyor kadınlara.
Biraz da çapkındır. Biraz da çapkındır.
Çok kötü davranıyor. Hande hayret yani, evet hiç asla.
Bak sen.
Ya Hande'ye dedim ki bu kız dedim ne yani, ne oldu da bunu susuyor dedim ya.
Neyin hıncını alıyor?
Gerçekten bu kadar sakin bir insan mı dedim. Kimse susmazdı yani. O milletin içinde Hande'ye davranışını ben biliyorum, gözümle gördüm.
Aa.
Yani bu ev evlenecekleri ev değil mi?
Hayır.
Senin açıklamandan bunu anladım.
Hayır.
Hayır canım, ne
Bekar
Hayır.
münasebet.
evini adam
Ha, yani
Tamam işte bekar
restore ediyor.
küçük makyajlar yapıyor.
evini temizliyor.
Ya.
Küçük.
Evet.
Evet yani.
Çünkü bunların içleri zaten.
Bilal abiyi konuşturmayalım
Ay Bilal Beyciğim
Ya bir
Allah aşkına. Tamam, bir şey de yorumun olmasın
ya. Öf.
Ya
Bilal abi.
ama yani
evli adam da affedersin karısını başkasıyla aldattığı bir ev değil burası.
Geçebilir miyim?
ya
Geçebilir miyim?
Bekar insanlar.
Geçeceğim.
Hakan Sabancı bekarlık bir evi ya.
Dur Allah, öyle de deme abi.
Bekar evi.
Şimdi onu deyince bambaşka bir yere gidiyor yani.
Bekar evi ya.
Senin de söylediğin laf değil ya.
Kiralık ev yani. Kiralık ev ya.
Tamam onu söyleme ama söylediğin laf laf değil.
Hoş. Kiralık.
Ha? Kiralık ev ama ya.
Tamam abicim, söylediğin cümle sanki o yani söylenir
Kiralık.
Ya Hakan Sabancı kendi yalısı var çocuğun Boğaz'da.
mi? Tamam abicim, tamam.
Yalısına götürmüyor. Kız arkadaşını
Esas kendi yalısını abisine verdi evlenirken.
Tamam Bilal abi.
işte bu eve götürüyor.
Bak efendim, en büyük engel kalplerimizde ve zihinlerimizde. Buradan da yine 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde Söylemezsem Olmaz masası olarak kutlayalım. Bugünü tamamlıyoruz arkadaşlar.
Peki.
Vallahi billahi ne güzel su gibi aktık gittik. <laughs> Bölümümüz YouTube'a yüklenecek. Yorumlarınızla bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Sizi seviyoruz.
8.45'te yarın Beyaz TV ekranlarında buluşmak üzere diyoruz. Gününüz iyi
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
geçsin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.